Şimdi bu videonun başlığında ismi geçen vatandaş iki dakikalık bir video yayınlamış. Kısaca onun özetini yapıyorum. İşte Almanya'da bulunmuş olduğu şehirde bir parkta orada dükkandan kızarmış patates siparişi etmiş. Kızarmış patates, yani Pommes diyorlar Almanya'da buna. Pommes. İngilizlerde, İngilizlerde de chips diyorlar galiba. İki Pommes e, dokuz euroymuş. Aslında çok pahalı yani. İçecek mi içecek? on iki on üç euro falan tutmuş ama e, Pommesçinin yani dükkan sahibi Alman bunlara demiş ki e, Müslümansanız uyarıyorum sizi. Ben bu aynı şeyde e, tencerede domuz eti de kızartıyorum. Yani haberiniz olsun. Ben patates kızartmış olduğu tencerede veyahut da yağın içinde domuz eti de kızarttığını söylemiş. Uyarmış yani bunları. E, bu, bunlar da bu vatandaş da e, otuz beş kırk yaşlarında olmasına rağmen on beş defa Umre'ye gitmiş. E, iki defa hac yapmış. Tabii ki e, teşekkür edip oradan çekip gitmişler. Yani almamışlar. Yani bunu neden yayınlamış böyle bir videoyu? İşte e, Türkiye'de Kocaeli'nde galiba <clears throat> Türk e, yemek yapan bir firma üç senedir domuz eti e, yediriyormuş millete Türkiye'de. <clears throat> E, tespit edilmiş yani. Etin içinden domuz eti çıkmış. Türkiye'de, Müslüman bir ülkede diyor, gece gündüz ezanlar okunduğu bir ülkede diyor, e, domuz eti yedirmiş millete diyor. Ama diyor görün Almanya'da diyor bir Hristiyan bizi uyarıyor diyor. Halbuki uyarmayabilirdi diyor. En azından on iki on üç euro kazanacaktı bizden diyor. Uyarmayabilirdi ama uyardı diyor. Ve şaşırmış kalmış tabii şimdi karşılaşma yapınca. Türkiye Müslüman bir ülke. Firma üç senedir orada bulunan millete domuz eti yediriyormuş Türkiye'de. Ve Almanya gibi bir ülkede Alman olmasına rağmen, Hristiyan olmasına rağmen Müslümansanız sizi uyarıyorum demiş, uyarmış bunları. Ve şaşırmış kalmış. Videoyu böylece bitiriyor. Şimdi Ben şaşırmadım, kalmadım. Neden şaşırmadım, kalmadım? Yahu Türkiye gibi bir ülkede bu pahalılıkta, bu enflasyonda yani hiç benim bildiğim bileli yani iyi bir gün görememiş bir millet domuz eti yese ne olur, yemese ne olur? Açlıktan ölmekten daha iyidir. He, cennete, cehenneme yani cehennemde yanacaklar da falan. Yok öyle bir şey. Yok. Bu ezan seslerinden, camilerden, şunlardan, bunlardan daha iyidir bence domuz eti yemek. Veyahut da kötülük, ona buna iş, şey tecavüz etmekten, hırsızlıktan, e, onu bunu çarpmaktan sa domuz eti ye daha iyi. Şimdi mesela türbanlar var. Yapmadığı pislik yok. Müslüman erkeklerin yapmadığı pislik yok. Mesela içkisinden tut, fuhuş, kumar, hırsızlık, yalancılık, dolandırıcılık, tecavüz, ee, birkaç lira için adam öldürmek. Yok mu? Ülkede olmuyor bunlar. Domuz eti yiyince, domuz eti deyince yani ortalık duruyor. Bunlara göz yumuluyor. Şimdi ben mesela bir tane şey tanıyorum. E, hanım. Hanım denmez aslında yani. E, şu an herhalde otuz üç yaşlarına falan geldi artık. Ben onu tanıdığımda e, yirmi üç yaşlarındaydı. Şu an otuz olmuştur. otuz olmuştur, evet. Yapmadığı pislik yok. Camilerde yetişmiş. Yapmadığı pislik yok. Yani içkisi, fuhuş, yapmadığı pislik yok. Ama sadece domuz eti yemiyor. Bence tam tersini yapması lazım. Domuz eti ye. Ee, diğer pislikleri yapma. Yani sonra Türkiye gibi fakir bir ülkede, yoksul bir ülkede domuz eti yemiş olsan olacak ki? Ha? Açlıktan ölmektense, ölmektense daha iyidir yani. Sonra bu yönetim yönetimi yönetimdekiler yani Türkiye yönetenler çok mu şey dürüst? İslam adına, İslam masallarıyla yirmi beş senedir ülkeyi yönetiyorlar. Yapmadı pislik kalmadı. Keşke onları yapmasalardı da domuz eti yeselerdi durmadan.